Baba.
Şey dedim, kapıyı aç. Dedim ya, git kapıyı aç. Tamam.
اللهم رب هذه والدرجة الرفيعة.
Annem bakardı işte bu kardeşlerime. Üç taneydi. Üçüne de bakardı. O öldükten sonra biz köydeydik, göçtük buraya işte ben bakmaya başladım. Eşimle karar verdik. Annem öldükten sonra aile toplandı. Bunları bakım evine verek dediler. Eşim de vicdanlıydı. Kendisi rahmetli oldu. Nur içinde yatsın. Biz bakak vermeyek dedi. O da üzüldü yani. Öyle karar verdik beraber. Bakmaya başladık. Dedi. Bakak yazık dedi. O da vicdanlıydı. Bakak dedi. Öyle karar verdik, baktık. Üç tane işte, üçüne de bakıyordum işte. Bir sene oldu. De bakıyordum işte, dört, dört ay oldu. Abim vefat edeli, şitasıydı, tansiyon, her şey vardı. Günde dokuz tane hap içerdi, insülin kullanırdı, insülin yapardım.
Bizim hastanın aynı hastalık.
He. O da aynı engelliydi işte bunlar gibi.
Serebral palsi.
Engelli halinden başka bir sürü hastalığı vardı. İlaç kullanırdı. Öldü işte, dört ay, dört buçuk ay ne oldu işte öyle. Söylemek istediğim işte kimse yakınlarını vermesin yani güçleri yetiyorsa baksınlar bence. Oradakiler gö görüyor yani insan üzülüyor. İçindeki vicdan baktırıyor işte. Vicdan olmasa bakamam, vicdan baktırıyor. Bakamıyorsan ver diyorlar. Ben de yalnız ne, ne yapayım diyorum. Kız var, oğlan var, bırakıp gidiyor. Yalnız diyorum ne yapayım. Bunlar olmazsa bunalırım. Bakıyorum işte. Kıymetini bilmiyorum hiç diyorlar işte çevremdekiler. Ver gitsin, boş ver diyorlar. Ben de yok diyorum. İçimden gelmiyor diyorum. Vermek istemiyorum diyorum. Hadi versem diyorum ben boş ne yapacağım? Kapıya, bacaya çıkacağım mesela. Dedikodu yapacağım, günah yeteceğim. En iyisi mi bakayım diyorum. Sevap işleyeyim diyorum. İçimden Allah vergisi. İşte içimden geliyor bakıyorum. Hiç zorlanma yok. Kendim isteğimle bakıyorum. Çocukluktan belli varmış. Gitgide gitgide hastalıkları arttı. Önce bastonla yürüyorlardı. Gitgide kaldılar işte. Yatalak kaldılar işte. Bu kardeşim de arabaya bindiriyorum işte.
Çıkıyor dışarı, yoksa kendi işlerini hiç yapamıyorlar. Yemeklerini bile yiyemiyorlar. İşte demek can demek işte, yanına yoldaş. Beraber yaşayıp gidiyor işte, ne olacak. Evladım gibi işte bunlar da benim üç evladım var. Üç, bunlar da altı çocuğum var diyorum ben yani. Bunlara kardeş diye görmüyorum. Çocuğum olarak görüyorum. Dua. Allah'tan sağlık istiyorum. Kullarından da dua istiyorum. Başka bir şey istediğim yok. Sağlığımız iyi olduğu müddetçe bunlara bakmayı düşünüyorum. Allah'tan sağlık istiyorum. Başka bir şey istediğim yok. Dua istiyorum. Kullarından da. Bu kadar.
Dünya bizim olsa, han, hanlar, hamamlar, saraylar bizim olsa ne kalacak?
Evet. Buradan da şunu istiyorum.
Hepsi fani.
Annelerini babalarını bakım evlerine koymasınlar kimse. Öyle ben görüyorum, üzülüyorum. Anneler, babalar çok ağlıyorlar. Evlatlarımıza hasret diye ağlıyor. Bundan bunu, bunu söylemek istiyorum. Kimse annelerini, babalarını, yakınlarını bakım evlerine koymasınlar. Bundan buradan rica ediyorum. Zenginlik, sağlık. Sağlığın olmasa hiçbir şey bir şeye yaramaz. Dünya senin olsa hiçbir şeye yaramaz. En büyük zenginlik, sağlık.
Erhan Doğan, e, Bünyanlıyım. E, küçük böyle hastalığım var. Ama yavaş yavaş ilerledi. İşte bu hale geldiğimi bilemiyorum. Ya, yani ben kendimi normal olarak sanıyorum. Ya, hayattan hiç soğumadım. Ya, aynı normal insan gibi yaşıyorum. Herkesi öyle görüyorum yani. Başka diyecek bulamıyorum. Herkesi seviyorum yani. İçimde şey yok yani. Böyle hayata karşı bir eziklik, bir soğukluk. Yani herkesi seviyorum. Herkese eşit görüyorum. Lepasi diye bir hastalık. Bu doğuştan bile var. Yalnız bende değil yani. Benim dokuz kardeş biz. Dördümüz de var. Şöyle iki kardeşim iyi, bir kardeş hasta. İkisi iyi, biri hasta. Böyle gitmiş. Ee, dört, dört kişi hasta. Normalde iki tane ablam var. Bir de abim vardı. Onu da dört ay önce kaybettim. Üç, üçümüze de bacım bakıyor. Baktı. Abim dört ay önce öldü. O da vardı. Yani üç kişi değil. E, iki kişi değil. Üç kişi baktı bacım. Üç kişiye yirmi beş senedir bakıyor. Dört ay önce abim öldü.
İşte böyle. Kardeş gibi değil de anne baba gibi yani. Çok farklı, çok iyi, çok iyi biraz. Ee, ben kardeşim olarak söylemiyorum. Kardeşimin iç, içinde kin, nefret, yalan, dolan hiçbir şey yok. Tertemiz. Birisinin ardından atmaz, işitmez. Yani ben birisine mesela kızsam, niye kızıyorsun, boşver diyor. Şu kadar iyilikler var, bu kadar iyilikler var. Şu kadar iyilik yapıyorlar da sen azıcık kötü, kötü şeylerini niye kırılıyorsun falan. Çok iyi. Kardeşim öyle biraz. Ben abartmış gibi olmayayım da yaşayan evliya gibi kardeşim. Öyle. İçindeki nefret diye bir şey yok. Çok, çok iyi biraz. E, ben ona kızsam da şey etsem de beni hiç kırmaz. Dediğimizi yapar, çok iyi biraz. Halime çok şükür ama yalnız tuvalete gidip gelirken normal insanların kullandığı klozet kullanıyorum. O da benim için biraz daha oturup kalmada zorluk oluyor benim için. Böyle engellilerin kullanılabileceği yüksek, yüksel, yüksek engelli bir tuvalet yapılırsa çok iyi olur. Bir de benim hareketlerim gitgide yavaşlıyor. Bu hareketlerimi biraz daha geliştirmek için benim fizik tedaviye ihtiyacım var. Fizik tedavi görmek istiyorum. Bünyemdeki hastaneye başvurdum. Onlar kabul etti. Hatta onlar daha, daha güzel olacağını, daha iyi olacağını söylemişti bana. Ama yanımda kimse olmayınca gidemiyorum. İşte bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hazır.
Biz ölünce hatıra kalır kız. Biz ölünce hatıra kalır.
Hazır. Bilmez, bilmez.
Hı. Hı.
Serdim gelmişler.
Kayseri'den gelmişler. Bizi çekmeye gelmişler. Bir şey istiyorsan alayım diyor. Bir şey istiyorsan alak.
Ça
Araba çalayım mı gene?
çarş, çarşıya gideceğim, bir şey istiyorum. Ben hayatımı kitap yapacağım. Onu bastırabilirsin inşallah. En büyük hayalim o. Başka bir şey. Kalkıp benim zor oluyor.
Aç aç.